Yeni Renault Megane E-Tech. yüzde yüz elektrik gücüyle yola çıkıyoruz.
Renault'un katkılarıyla hazırladığımız Rıdvan Dilmen ile Referans programına hoş geldiniz. Rıdvan Hocam merhaba.
Merhaba Alper, merhaba değerli izleyiciler.
Nasılsınız?
Çok şükür sizi sormalı. Herkes iyidir inşallah. Sağlıklar dilerim öncelikle herkese.
Milli araya girdik hocam. Sizin de bir tweetiniz oldu sosyal medyadan. Ankaragücü maçının ardından iddia ediyorum Fenerbahçe bu sezon en fazla dört mağlubiyet alır şeklinde bir tweet attınız hocam.
Evet.
Size bunu düşündüren sebepler nelerdir?
Biraz da açayım aslında. Ee, o gün Fenerbahçe maçına denk geldi. Benim bu sözlerim Galatasaray ve Beşiktaş'la ilgili geçerli. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Futbolda büyük konuşmak doğru değil ama bu ligdeki uçurumdan dolayı Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın dört mağlubiyeti en fazla dört olur. O da aralarında oynadığı maçlarda çıkar gibi geliyor bana. Çünkü ben tarihinde hiç bu kadar uçurum görmedim. Trabzon ve Adana Demirspor'u çıktığımız zaman bu üç büyüklerde, üç büyüklerin de Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da Beşiktaş'ın da bu kadrolarıyla bu ligde en fazla dört mağlubiyet alırlar diye düşünüyorum. Hatta dördün altında kalan da olabilir bu arada. <laughs> Biraz daha ileriye gideyim. O yüzden e, uçurumdan dolayı bir örnek anlatayım aslında. Dün Göksel Başkan'la konuştum telefonda. Emre Belözoğlu'yla da konuştum. Ayrılış sebepleri falan. Onlar abi kardeş gibi çalışıyoruz dedi kulüpler olarak. Ne oldu başkan dedim. Başakşehir Kulübü, bunu <laughs> izleyiciler lütfen dikkat dinlesinler. Geçen sene ligi beşinci bitirdi. Başakşehir Kulübü geçen sene kupada final oynadı. Ve toplam bütün gelirler dahil yayıncı kuruluş vesaire vesaire doksan dört milyon T L. Yani üç milyon yüz bin iki yüz bin euro civarı bir ekonomiyle döndürmüşler. E şimdi bu Başakşehir beşinci oldu. Bu Başakşehir kupa finali oynadı. Anadolu kulüpler daha alttaki takımları düşündüğümüz zaman bir oyuncunun sadece aldığı ücret üzerinden bir ekonomi sağlıyorlarsa o zaman zaten kadrolara baktığımız zaman da müthiş bir güç farkı var. Hatta üç puanlı sisteme geçtikten sonra iki puan ortalamasını toplam sekiz dokuz kez geçmiş üç büyük takım. Geçen sene de belki veya bir, birkaç sene bu yıl üç büyüklerin iki puan ortalamasının üzerine üç, üçünde çıkacağını düşünüyorum.
O zaman Fenerbahçe'ye geçelim hocam.
Fenerbahçe'ye geçelim.
Şimdi Fenerbahçe'de gündemde olan bir altı numara savunma önü orta saha oyuncusu transferi var. Haftalardır hatta aylardır bu konuşuluyor. Sizce şu anda İsmail Yüksek'in oynadığı o altı numara pozisyonuna Fenerbahçe'ye gelecek yıldız bir oyuncu Fenerbahçe'nin oyununu ne kadar değiştirir? Bahsedildiği kadar dramatik bir yükseliş olur mu Fenerbahçe'nin oyununda? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet, öncelikle Ali Bey'in hafta içerisinde verdiği röportajda çok önemli bir şey söylüyor. Geçmiş beş yılda daha farklı ve daha doğru transfer yaptığımızı görüyoruz diyor. Geçiş döneminde transfer yanlışlarını aslında bir bakıma itiraf ediyor. Ona rağmen yine de zirve yarışında oldu. Orada bir parantez açıyor, altı numarada ihtiyaç var diyor.
Aslında lige başlarken bence İsmail Kartal ve yönetim doğru işlerle doğru transfer politikası izledi geçtiğimiz yıllara göre. Şimdi Fenerbahçe'nin aldığı oyunculara baktığımız zaman Rossi, atıyorum Slimani gibi, Crespo, bu tip oyunculara baktığımızda bunun gibi onlarca oyuncu söyleyebiliriz. Acaba ne yapar? Ama şimdi aldığı zaman, şimdi omurgaya bakalım. Kaleciyi dünya tanıyor. Sağ stoper Becao izledik ki çok yeterli bir oyuncu. Hani belki soru işaretiydi ama Udinese'deki performansı zaten oynadığı performansa bak, gördüğümüz zaman evet çok yeterli. Merkezde hoca önce ikili oynamak istiyordu. Bence o ikilide de orada bir hata oldu. Bir oyuncu alınması gerekiyordu sezon başında. Ama onun önünde hem Szymański olsun, hem Fred olsun, hem de sol taraftaki özellikle Tadic olsun ve merkezdeki Dzeko olsun hedef transferler ve hiç kimsenin de itiraz etmedi. Zaten yıllardır Fenerbahçe taraftarını Ankara'da karşılamaya gördük. Camiadaki taraftarın mutluluğunu gördük. Bence daha oturmadı takım. Ona rağmen dokuzda dokuz yapmış bir takım gördük. Rakip kim olursa olsun. Fenerbahçe taraftarının bu transferler, hani eski tribün döndü diyorum ya, yirmi, yirmi beş milyon taraftar da artık döndü geriye diye düşünüyorum.
O zaman dokuzda dokuz demişken ben size oradan bir pas atayım hocam. İsmail Kartal dokuzda dokuzla başladı sezona. Görevi de bir önceki sezonda Jesus'a devretmişti. Sizce bu hata mıydı yoksa İsmail Kartal'ın başarı istatistiğinin ve Fenerbahçe'deki kimyasının tutmasının başka nedenleri mi var?
Mutlaka var. Ee, şimdi İsmail Hoca her şeyden önce hani bizim arkadaşımız olması ötesinde Fenerbahçe'ye sadece teknik direktör olarak üçüncü kez geliyor. İki tane sezon başı olmak üzere, bir tanesi daha sonra geldi ve başarılı oldu ikinci gelişinde. Bir de Fenerbahçe'de Deraz'ın en çok giden antrenördür yani. Şimdi Samandıra diyelim ona. Futbolcu olarak gitti, altyapı hocası olarak gitti, yardımcı bir sürü teknik direktör, baksınlar acayip çok önemli teknik direktörlerle çalıştı. Yani aslında Fenerbahçe'de oyunculuğundan fazla teknik adam olarak hizmet etmiş durumda. Bu aslında İsmail Hoca'nın hem kulüpte sevildiğini gösterir, bunu hak ettiğini gösterir. Tabii ki bu sene hem işi kolay hem zor. Gerçekten bu sene Fenerbahçe takımının şampiyonluktan başka hedefi olmadığı gibi bu takımın şampiyon olması lazım algısı biraz da İsmail Hocamızı biraz rahatsız ediyor bunu. Her antrenör rahatsız olabilir ama olmasın. Evet, Fenerbahçe'nin şampiyonluğa oynayacak, hatta konferans kupasında ta yarı finallere atacak kadrosu var. Un var, şeker var. Artık iş şeyde, bizim İsmail Hoca'da. Altı numarayı da tabii biraz önceki soruya da gelecek olursak. Şimdi bakıyorum Fenerbahçe'ye. Çok geniş rotasyonlu bir kadro var. Ama hocanın kafasında muhtemelen ki ilk iki üç resmi maçtan sonra Avrupa ve Antep maçından sonra tek ön libero'ya döndü. Skora göre ikiliyor. Ben Fenerbahçe'nin kalecisi Osayi, Ferdi, Becao, önlerinde İsmail, şu andaki mevcut kadro için söylüyorum transfer olmadan ki bence on beşine kadar yapacaktır Fenerbahçe. O yüzden de çok hayıflanmamak lazım. Fred, Tadic ve Dzeko'nun sürekli oynayacağını düşünüyorum. Yani kafasında hocanın hep altısı var. Bu Szymański'nin çok iyi oyuncu olmadığını gösteren çok iyi oyuncu.
Fakat Türkiye Ligi'nde bir sekiz artı üç gerçeği var. Burada da sürekli rotasyona uğrayacak, sağ taraf rotasyona uğrayacaktır. İşte Kent'in, Cengiz'in, İrfan'ın oynadığı, Szymański'nin bölgesi sürekli rotasyona uğrayacaktır. Belki o sayede zaman zaman Türkiye Ligi için söylüyorum rotasyona uğrayacaktır. Ama Tadic pek rotasyona takılmaz, Dzeko pek takılmaz, Fred takılmaz. E, savunmada sol stoper değişkenlik gösterecektir ligdeki sekiz artı üçe göre.
Hocam rotasyondan bahsettiniz. Yeri gelmişken benim kişisel de bir merakım. Onu sorayım size. Bu sekiz artı üç, yoğun bir Avrupa fikstürü. Bu arada Şubat ayından itibaren Fenerbahçe yeni transferini Avrupa'da oynatabilir. Onunla ilgili hiçbir engel yok. Peki bu bahsettiğiniz altı ya da yedi oyuncunun dışındaki oyuncularla ilgili rotasyon nerede yapılmalı? Ligde mi yoksa Avrupa kupalarında mı?
E, tabii maçların sertliğine de bağlı. Bu çok önemli bu. Hem Avrupa'da hem e, ligimizde. Şöyle görüyorum. Ferdi'nin ve İsmail'in, bir de sağ tarafta Cengiz veya İrfan Can'ın, bu üçlünün zaman zaman da Osayi'yi dinlendirip Mert Müldür'ün dördünün, dördünün bu rotasyonda sürekli ülke içi, yani bizim ligimizde oynayacağını düşünüyorum. Yani on bir tane iyi yerlisi var ama bu dördü üzerinde e, merkez olarak kalacağını düşünüyorum bu oyuncuların. Dönem dönemde Mert Hakan'ı da görmeyecek değiliz, göreceğiz. Kimse de hayıflanmasın, bazen de ihtiyaç oluyor. İsmail, Ferdi, Cengiz veya İrfan Can, bu üçü banko gözüküyor.
Kent çok tartışıldı hocam. Kent'e ne dersiniz? Fenerbahçe'nin ilk aldığı oyuncuydu. Bonservissiz aldığı. Önemli de bir oyuncu. İyi de başlamıştı sezona. Ama son maçta kadroya alınmadı.
Aslında Kent'in kazanılması gereken bir oyuncu. Şu anlamda hücumcu bir takım oldu Fenerbahçe. Sağ ayaklı oyuncusu kalmadı. Dzeko dışında ve Batshuayi dışında, tabii ki Umut'un dışında diyelim. Yani arkada hocanın hücum silahları, dört oyuncu, alternatifleriyle birlikte İrfan Can, Cengiz, Emre. Hemen yanına geldiği zaman Szymański aynı şekilde. Fred, solda Tadic. O yüzden Kent bir avantajı var. Hem sağ ayaklı hem de iki tarafta oynayabiliyor. Yani soldan gidip içeri katabiliyor. O yüzden kazanmakta fayda var. Kötü oyuncu olduğunu asla düşünmüyorum. Yanlış bir transfer olduğunu da düşünmüyorum. Özel bir sorun yoksa Kent'in de ligde ve Avrupa'da toplamda yirmi maç yeterli maçtır. Kent'i küstürmeden bu tip oyuncuları da oynatmakta fayda var. Kent'in kalmasında fayda olacağını düşünüyorum. Sağ ayaklı hücumcu olduğu için ve özellikli bir oyuncu. Mesela çok penaltı yaptırır. Hızlı dribling yapan oyuncusu Fenerbahçe'nin kanatlarda yok şu anda. Var ama onun kadar hızlı yapısı yok. Topla giden.
Maribor maçında da penaltıyı aldırmıştı zaten.
Aldı, evet. Bunları çok görürüz ama yeter ki uyumu bir önce olsun.
O zaman Galatasaray'a geçiyorum hocam. Okan Buruk Gaziantep F K maçının ardından Galatasaray'ın sezon başlangıcı ile ilgili bir demeç verdi.
Daha iyisini yapacağız diyoruz.
Dedi ki daha iyisini yapacağız.
Bunu söylüyoruz ama yani bir hazırlık sürecindeyiz.
Bunu söylüyoruz ama insanlar anlamıyor. Hazırlık sürecindeyiz. Bu takım geçen sene yedinci sekizinci haftada bu seviyelere geldi.
Bu takım geçen sene yedinci sekizinci haftada bu seviyelere zaman zaman gelmiş.
Bunu bu sene erken yaptık. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz.
Bu sene bunu çok daha erken yaptık.
Ligde yedi puan aldık. Aradan daha iyi döneceğiz dedi hoca.
Şampiyonlar Ligi'ne ligdeki yedi puanla bu aradan sonra çok daha iyi bir şekilde döneceğiz.
Geçtiğimiz sözünü de göz önünde bulundurarak Okan Buruk'un bu tespitine hak veriyor musunuz ya da nasıl yorumlarsınız?
yüzde yüz hak veriyorum. Açıkçası şimdi üç büyük kulübümüze baktığımız zaman Hakikaten fazla dinlenemediler. Fenerbahçe kadroda dinlemediği gibi yenileme de yaptı. Galatasaray'da artık yavaştan yeni transferleri sokmaya başladı. Bir ay dinlendiler, dinlenmediler. Kaldı ki Galatasaray on beş veya yirmi gün dinlenebildi. Tekrar bu sıcakta maçlara başladılar. Aslında çok kısa bir zamanda sürekli maç oynadılar. Hani bazen boksör vardır, knockout olmak üzereyken gong yetişir ya. Aslında knockout ederken, kazanırken Galatasaray'a gong yetişti. Bu aynı şeyler Fenerbahçe için de geçerli, Beşiktaş için de geçerli. Bir es almaları lazımdı. Milli takımda oyuncular yorulmaz. Milli takımda dinlenir aslında. Maç oynarlar ama güzel bir dinle-, dinlenme olur. Mental olarak da dinlenirler. O yüzden Galatasaray'ı da Fenerbahçe'de Beşiktaş'ı ben Ekim ortalarından önce ben hala Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Galatasaray'ın da yüzde ellilerde olduğunu düşünüyorum. Ben Ekim sonuna doğru form tutacaklarını düşünüyorum. Haklı yani Okan Hoca.
Bir de bu arada çok fazla yeni transfer geldi. Galatasaray'ın kadrosu da çok alternatifli hale geldi. Bu oyuncuların da katkısı bekleniyor.
Vallahi sezon başı yapması gerekenleri Galatasaray'ın son dakika yaptığını görüyorum. Geçen yıl tabii Galatasaray tek hedef şampiyonluktu. Camianın Avrupa'da yoktu. Olursa Ziraat Türkiye Kupası'ydı. Hedefine ulaşmak için çok farklı bir transfer politikası izledi. Buna Fenerbahçe eşlik etti bir yıl sonra. Geçen sene ne yaptı? Ciddi bir başarı elde edip şampiyon oldu. Tamamen lige konsantre bir takım vardı. Aynı şekilde görüyorum ki Galatasaray'da sezon bittiğinde bence dün akşam yaptıkları transferleri yapmaları gerekiyordu. Nelsson ve Abdülkerim ikilisinin Avrupa maçları için ne alternatifi var ne de daha önde oyuncu vardı. Bence Sanchez'i alarak bir kere üç stoperden birinci oyuncusunun Sanchez olacağını göreceğiz. Hem bir seksen yedi boy hem de ligimiz için sürati de çabukluğu da iyi bir oyuncu alıyor. Ki Galatasaray ofansif bir takım. Ben üç stoperden Abdülkerim tabii yerli olduğu için ki performansı iyi. Ligde daha fazla hemen hemen rotasyonda ligimiz için hemen hemen hiç uğramayacağını düşünüyorum ligde. Ama üç stoperden birinci stoperin Sanchez olacağını düşünüyorum ben. Nelsson'la Abdülkerim Avrupa'da yer değişerek oynayacaklardır diye düşünüyorum kendi adıma. Eğer ki Ndombele hazır olmadığı belli. Tahmin ediyorum o da Ekim sonları falan ancak Ekim ortalarında toparlar ama ikili orta sahada oynasa Torreira'nın yardımcı olarak oynayabilir. O zaman Mertens'i kullanabiliyorsunuz özellikle Türkiye Ligi'nde ve Avrupa'nın bazı maçlarında. O kadar e, önemli transfer yaptılar ki bence e, Mayıs sonunda Haziran'da yapmaları gerekeni şimdi yaptılar. Şey zaten haftaya e, oynar. İlk lig maçında ve Avrupa maçında Sanchez. Ndombele muhtemelen de Ekim'e kadar yavaş yavaş oynamaya başlar. Tabii bu tip oyuncular sistemleri de size avantaj sağlıyor.
Bir anda iki üç bir gibi oynarsınız. Yani iki bir oynarsınız veya mesela Avrupa maçında sert bir maçta merkezde Torreira atıyorum. So, sağında Ndombele, solunda Sergio Oliveira. Bazı maçlarda ikili oynarsınız, önde de Mertens. Onun için çok doğru iki transfer yaptı Galatasaray. Şimdiye kadar o Zaha'sı, Tete'si, işte Hakimi kim olursa olsun önemli oyunculardır ama alması gerekenleri en son gün aldı. Ve iyi transfer yaptı. Transferler olduktan sonra Okan Hoca'yı aradım. Ben çok severim Okan Hoca'yı. Çok da futbolculuğun son yıllarında oynamıştık. Özel hayatımızda da görüştüğümüz çok terbiyeli. Ve de arada bol bol maç yaptık, yapardık benim sağlık sorununa kadar. Çok e, esprili, çok tatlı bir kardeşim ve işini de çok seviyor. Tabii ne kadar biz futbolun içerisinde olsak da Okan Hoca kadar Ndombele ve e, Sanchez'le ilgili yarın bir gün farklı yorum yapmayalım. Hani işgüzarlık yapmayalım. E, iş, ilk defa uzun süredir tatil yapmadığı için çocuklarıyla Çeşme'ye gitmiş iki gün. İlk defa şöyle dinleniyorum hocam dedi. İki oyuncunun özelliklerini ben internetten bakmadım. Okan Hoca'yı aradım. Hocam nedir bu oyuncular? Tek tek anlattı bana. Çok mutlu olduğunu söyledi. Ama ben kimle ayrılacaksın yabancıdan falan sormam. Öyle bir insan değilim. O da zaten öyle konulara girmez. Ben biraz da Okan Hoca'nın referansıyla bunu... Fakat mutluydu transferlerde.
O zaman ligimizin bir başka önemli takımı ve kadrosu diyelim. Beşiktaş için de hiç hafife alınacak bir kadro değil yorumunu yaptınız hocam. Şenol Güneş yönetiminde yirmi dört maçtır kaybetmeyen bir Beşiktaş var. Fenerbahçe ve Galatasaray'ı konuştuk. Beşiktaş'ın şampiyonluk şansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Beşiktaş e, bu yıl Fenerbahçe ve Galatasaray'a göre biraz gündemin dışında kaldı gözüküyor. Hatta bunu da üzülerek görüyorum. Beşiktaş taraftarı Türkiye'nin en etkili taraftar grubudur. E, e, şeyde. Fakat bu sene bir mutsuzlar. Hatta tam çarşının göbeğinde, Beşiktaş'ın e, göbeğinde şahane stadında bu hani pek dolmuyor iki maçtır. Ama hem antrenör hem de oyuncular bu taraftarın oraya hak ediyor. Beşiktaş taraftarının memnuniyetsizliği olabilir. Şimdi isim farkları oluyor işte belli aldılar ama e, şimdi Galatasaray, Fenerbahçe transfer yaptı. Şunu da düşünmekte fayda var. Beşiktaş devre arası önemli transferler yaptı. Biz dün akşam uçakta Aboubakar inseydi, ay be Beşiktaş'a bak Aboubakar aldı diyebilirdik. Mesela bana göre merkezi ön orta saha için Torreira ve Amir Türkiye Ligi'nin en iyi ön liberoları. Hacı Ahmetoviç geçen sene aldı. Sonra Onur'u Kayseri'den getirdiler. Koli sezon başına geçen sene Mart'ta geldi galiba Koli'de. Şimdi bakıyoruz bu oyuncular bugün gelmiş olsa önemli transferler olarak nitelendiririz. Kadrosuna baktığımız şöyle düşünelim. Mert Ermenistan maçında kalede. Yani Türkiye'nin en iyi kaleci. Bir de biz kaleci cennetiyiz. Sol bek Masuaku, rakiplerine bak. Ferdi, Masuaku. Ferdi'nin tabii çok farklı özellikleri var. Ve Angelino. Angelino. Ben Masuaku'yu Ferdi için söylemiyorum. Önde görüyorum. Stopere bakıyoruz. Koli yanında rotasyonda Melih geldi işte, belki Talha yarın gün düzelecek. E sağ bekte iki tane iyi sağ beki var. Rozier ve Onur. Hakikaten iyi sağ bekler. Merkez orta sahada Amir. İyi futbolcu. Hem savunmada hem takımı öne taşımada uzun top, duran top. Bir kere orta sahasında iki futbolcusu bugün Fener Galatasaray takımında Beşiktaş'ta hangisi olsa alırım antrenör olsam. Amir'i de alırım, Gedson'u da alırım. Beşiktaş'ta mı? Beşiktaş'ta. Geride kalan oyuncular için Chamberlain, Salih. Bunların form durumuna göre belki on beş gün içerisinde daha ofansif dört üçten dönüp Gedson, Amir önlerine bir forvet arkası konabilir ama dört üç için şahane ikili orta sahası var. Merkezde Amir, sol içte veya sağ içte Gedson. sekiz numarada Salih milli takım oyuncusu. Chamberlain her gün geliyor. Öne baktığımız zaman Rashica Ghezzal. Geçen sene şampiyon takım oyuncusu. Merkez santrfora baktığımız zaman herkes bakar Aboubakar. Şimdi bir Aboubakar gibi bir oyuncu var. Grip olsa Cenk'i kaydırsın. Sola yattığımız zaman her gün formdan Rebic var ama ideal oyuncusu Cenk gözüküyor. Zaten ligde daha çok oynayacaktır. Aboubakar solda Cenk, sağda Rashica veya Ghezzal. Formda bizde. E şimdi Beşiktaş takımına baktığımız zaman ben de Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışında kesinlikle ve kesinlikle olacağını düşünüyorum. Tabii ki geçen sene yaptığı transferi unutmayalım. Şenol Güneş aldılar. O yüzden de bu yirmi dört maçta yenilmezlik serisi devam ediyor. Bence Beşiktaş yönetimini ne olduğunu bilmiyorum ama e, şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray'ın bütçesiyle Ahmet Bey açıklıyor. Yani ben bu paraları veremem diyor. Ama bütçelerini öyle kullandılar ki doğru da kullandılar. Yani kısıtlı ama şimdi söylediğim isimler büyük takımın oyuncusu bunlar. Sol stoperi büyük takım oyuncusu. Sol beki büyük takım oyuncusu. Sağ beki büyük takım oyuncusu. Merkez orta saha büyük takım oyuncusu. Gedson büyük takım oyuncusu. Aboubakar büyük takım oyuncusu. Cenk büyük takım oyuncusu. Rashica ve Ghezzal da büyük takım oyuncusu. Onun için de ben Beşiktaş'ın da en az Fenerbahçe Galatasaray kadar zirvede. Yani bu sene zirve acayip olacak.
Süper Lig alev alev diyebiliriz o zaman.
Kaliteli bir ligimiz olacak. Daha doğrusu gelecekle ilgili ben konuşmak istemiyorum çünkü artık ucu kaçtı. Tek üzüldüğüm rekabet Trabzon ve Adana Demirspor dışında olmayacak.
Zaten hafta arasında da bunun örneğini gördük. Sezona üç maçta üç mağlubiyetle başlamıştı Başakşehir ve Emre Belözoğlu ile yollar ayrıldı. Geçen sezonki
Antep'te de Erdal Güneş ayrıldı.
evet Antep'te de Erdal Güneş, o da dörtte dört yapınca ayrıldı.
Evet.
Avrupa performansı oysa Başakşehir'in çok büyük takdir toplamıştı. Siz de Başakşehir Emre Belözoğlu birlikteliğinde ne yanlış gitti bu sezon ya da geçen sezondan gelen bazı şeyler mi vardı bizim bilmediğimiz?
Ben iyi teknik direktörün karşılığı iyi kulüp olduğunu düşünüyorum. Çok örneklerini verebilirim. Kötü kulüp mü? Hayır. Ama e, biraz önce anlattığım Göksel Bey'in söyledikleriyle şaşkına e, döndüm. O zaman Emre Belözoğlu da şimdi ekonomik düşünmek zorunda ve kadro boşalttılar. Geçtiğimiz yıllarda iyi oyuncu aldılar hatırlarsak.
Şimdi bakıyoruz hem gelen oyuncularda ekonomik olarak ilk beşe girecek bir kadro oluşturamadılar. Emre Belözoğlu'nun özelliği de Göksel Gümüşdağ'la olan abi kardeş ilişkisi, Başakşehir'le olan gönül bağı. Ben biliyorum ve inanıyorum ki Göksel Bey asla Emre Belözoğlu'na git dememiştir. Ama Emre Belözoğlu da o enerjiyi kaybettiğini görmüştür. Sadece takımın iyi oyunu kötü oyunu değil, oyuncu ilişkilerinden dolayı olabilir. Ayrıldı. Bence de kötü de yapmadı. Hem Başakşehir için hem Emre Belözoğlu için iyi oldu diye düşünüyorum.
Geçen haftanın çok konuşulan konularından biri de Kerem Aktürkoğlu'nun Antep maçının ardından yaptığı bir açıklamaydı hocam. Şöyle söyledi Kerem Aktürkoğlu: tüm futbol izleyici ve paydaşlarından bir isteğim olacak.
Özgüven demişken de şunu da söylemek istiyorum. E, tüm futbol izleyicilerinden, tüm futbol e, paydaşlarından tek bir ricam olacak.
Çok karakterli, çok yetenekli, çok iyi futbolculara sahibiz ama bir şekilde Türk oyuncuları değersizleştirmek istiyorlar.
Aslında e, kendim için söylemiyorum, genel olarak. E, çok karakterli, çok yetenekli, çok iyi futbolculara sahibiz.
Değersizleştirmeyelim, ben veya başkası, özgüven çok önemli açıklaması yaptı genç oyuncu ve Galatasaray'ın yerli rotasyonundaki önemli iki isim Yunus ve Berkan da bu transfer sürecinde
Ama bir şekilde e, Türk futbolcuları değersizleştirmek istiyorlar. Değersizleştirmeyelim. E, ben olur, başkası olur,
O yüzden kaybetti Galatasaray.
takımdan
Evet.
bundan sonra
ayrıldılar.
Evet.
gelecek.
Bir başka demeci de Umut Bozok için Nenad Bjelica vermişti. Türk oyuncuları değersizleştiriyorsunuz diye. Bu konuya nasıl bakıyorsunuz hocam?
Evet. Öncelikle bir kere futbolumuzun en büyük sorunlarından birini Trabzonspor Teknik Direktörü Bjelica çok güzel bir yorum yapmıştı. Rize maçından sonra. Rizespor maçı hak etti kazanmayı. Ben var ya üç büyüklerim böyle bir demeç mümkün değil. O hakem bunu yaptı. Bir kere bunu söyleyelim. Ama e, tabii tepkiyle karşılanmış olabilir Trabzonspor camiası da. O Türk oyuncularla ilgili de bunu söylüyor. Benim için Türk yabancı oyuncu ayrımı yok benim için. Hiçbir oyuncuya. O yüzden eleştirebilirsiniz. Kerem'e ayrı bir şey yapmak istiyorum. Paragraf açmak istiyorum. Bu kadar kendini geliştiren, problemsiz, müthiş arzulu, her gün üzerine koyarak giden. Geçen sene Galatasaray'ın şampiyonluğunda Icardi'nin performansının çok yüksek olması ki Icardi ki herkes de oynar ama Kerem'le çok iyi bir uyum sağladılar. Hakikaten Kerem'in performansı yani bence şu andaki formuyla Galatasaray çok önemli oyuncular aldı. Daha önüne geçecek bir oyuncu gözükmüyor şu anda. Öncelikle kendi taraftarını koruması lazım. Bu Fenerbahçe için de geçerli. Altay Manchester United'a gitti. Yani büyük kulüplerimizin Kerem ki bunu bütün Türk oyuncular adına yaptı. Mesela tarihte hep böyle efsaneler vardır. Ben Kerem sürekli Galatasaray'da kalacak olursa ve futbolu bırakacak olursa ben efsanelerden biri olacağını düşünüyorum. Rıza Çalımbay benim hatırladığım ve Bülent Korkmaz kulüplerinde başlayıp evlerinden, ailelerinden çıkıp Florya'ya giden, Fulya'ya giden gencecik çocuklardı bunlar. Ama futbolu da orada bıraktılar. Yani bugün Beşiktaşlı olan milyonlarca kişi, Galatasaraylı olan milyonlarca kişi evet Prekaz için olmuş olabilir. Evet başka bir oyuncu, evet atıyorum Samet abi için olmuş olabilir. Ama ben mesela Fener'de bıraktım ama Fener'de başlamadım. Belki Anadolu'da oynuyordum o yüzden. Aynı şekilde Müjdat Yetkiner benim için efsanedir. Bülent Korkmaz efsanedir. Çünkü o kulüpte başlamışlar.
UEFA şampiyonu olmuş takımın kaptanıdır. Kerem de bunlardan bir adayıdır. Ve hepimiz duygusaldır. Futbolcuların hepsi duygusaldır. Zannetmeyin ki et- etkilenmiyorlar. Kaybettikleri zaman en çok Kerem üzülür, Abdülkerim üzülür, Ferdi üzülür, aynı şekilde Necip üzülür. Kazandıkları zaman da en çok onlar sevinir. Ayrıca yani kaybeden kim olur? Camialar kaybolur. O yüzden Kerem kesinlikle katılıyorum. Sadece ama yerli futbolcu olarak dememek lazım. Onu ayrı konuşmuş. Çünkü onlar daha okuyorlar, daha takip ediyorlar. Mesela ben Antep'e inişten sonra sosyal medyada Kerem'le ilgili söylemleri duydum. Şaşırdım kaldım ama Allah işte öyle bir top oynadı ki bu haftada bende iz bırakan oyuncu, çok iyi oyuncular oynadı, Kerem'dir. Müthiş bir top oynadı Antep'te.
Antep demişken hocam benim dikkatimi çeken konulardan bir tanesi de sahanın durumuydu, zemindi. Yine iyi başlamadık zemin olarak Türk futbolunda.
Kimin umurunda? Bir tek oyuncuların ve antrenörlerin umurunda. Yazık. Şu ekonomik durumla bugün Avrupa'daki antrenörler özellikle Türk futbolundaki bu oyuncuların gelmesiyle e, şimdi Suudi Arabistan elli derece biliyorsun. Kötü zemin gördün mü? Demek ki yanlış bir planlama var. Yani biz oyuncuların peşinden önce Türk futbolunun bir numaralı sorunu zeminlerdir. Yazık oluyor yani. Bir çözüm bulsunlar, en azından önümüzdeki yıldan itibaren iyi olsun. Allah korusun, sporcu sağlığı çok önemli ama bir de iyi futbol izlemek istiyorsak iyi zeminde oynamamız lazım. Doğru, haklısın Alper. Zeminler büyük problem.
Bir de hocam o kadar çok marka futbolcu getirildi ki bu sezon hem Fenerbahçe hem Galatasaray hem Beşiktaş. Bunları oynatabileceğimiz zeminlerin bu durumda olması sadece Anadolu'da değil, yani sadece Eryaman ya da Gaziantep'te değil, İstanbul'daki zeminler de bana biraz problemli gördü. İdeal gibi görünmediler.
Ya e, iyi zemin üç tanedir en fazla. Alanya'nın zemini güzel bir zemin. Öyle görünüyor. Kasımpaşa'sı da o da çok net olmasa da fena değil. Belki aklıma gelmedi. Bir iki tanesi iyidir ama üç büyükler de dahil olmak üzere. Trabzon'da dahil olmak üzere. Hatta Adana'nın zemini çok iyiydi eskiden. Şimdi o da bozulmuş. Antep'i, Ankara'sı. Ya iyi zemin ben üç dört tane ancak yapabilirim. Yazık, günah.
O zaman milli araya girdik hocam. Milli takımımızla devam edelim. Euro iki bin yirmi dört elemelerinde sekiz Eylül Cuma günü Ermenistan'la oynayacağız ve kadroya, genel havaya, Stefan Kuntz'un yaptığı son açıklamalara da bakarsak milli takımın Euro iki bin yirmi dört katılma şansını nasıl görüyorsunuz? Katılırsak tabii ki kura gibi birçok etmen olacak, o dönemki oyuncuların sakatlık form durumu gibi. Oradaki şansımızı nasıl görürsünüz? Katılırsak oraya Kuntz'la mı gitmeliyiz? Kuntz'un milli takımdaki durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle e, son sorundan başlayayım. Kuntz adına üzülüyorum. Ne yapacak daha Kuntz?
Uçacak hali yok. Geldiğinde C grubundaydık. Tabii ki arada para dolar falan ama e, puanlar kayboldu ama hedef nedir? O gruptan çıkmamak mucizedir. Çıkması gerekiyordu, çıktı. Yine geldiğinde milli takımımızın hemen hemen hiç şansı yoktu. Biz ümidimizi falan kesmiştik ki o yüzden teknik direktör değişmişti. Final oynattı Portekiz'de. Acaba gidebilir miyiz durumuna geldi. E bu yıl baktığımız zaman Hırvatistan kadar şanslı bir duruma geldik. Ama şunu net söyleyeyim, gördüğüm tabloyu söyleyeyim, aldığım kokuyu ve tecrübemi söyleyeyim. sıfır sıfır ise git, bırakın mağlubiyeti Ermenistan maçı, Kuntz diye bir kalmayacak Türkiye'de. Ya bu baskıda bir teknik direktör çalışır mı? Yazık değil mi bu adama? Başarılı mı puan olarak? Başarılı. E ne istiyoruz bunu? Almanya'ya bizi götür. Kaybetsek dahi götürecek kadar şansı var. Hele hele kazanırsak bitti. Biz Almanya'da rezervasyonumuzu yapalım. Çünkü bizim Ermenistan'ı potaya sokmamamız lazım. Orada kazanmışız. Burada da kazanıp yolumuza devam etmemiz lazım. O yüzden ama Mehmet Bey'in mesela bu sene fena da gitmiyor federasyon ama bu konuda demeçlerini çok sağlıklı bulmuyorum. Benim bunu hissettiren sebeplerden biri maçlara bakacağız. E şimdi Ali Koç, Dursun Bey veya Ahmet Bey her maça maçlara bakacağız diyor. Şimdi bir turnuva oynuyorsunuz, siz grup oynuyorsunuz. Şimdi İsmail Kartal Antalya maçını kaybederse gidecek mi? Yok. Veyahut da Okan Hoca veyahut da olmaz. Milli takımda Kuntz bir yerlere getirdi, iddialı duruma getirdi. Biz Almanya'ya inşallah Kuntz'la gideriz. Kazanır ki Kuntz götürmüş, Alper götürmüş, Rıdvan götürmüş. Önemli değil. Biz oraya gidelim. Bak voleybolcularla Türkiye'nin morali ne kadar düzeldi. Sağ olsun kadınlarımız neler yaptılar, şov yaptılar. Bizi kendimize getirdiler. Ülke olarak kendimize getirdiler. Hepsine Allah razı olsun, tebrik ediyorum. Milli takımımızda yani çok tuhaf sekizini bekleyenler oluyor. Ben anlamadım. Federasyon başkanı da sekizine göre e, hedeflemiş. O düşünebiliyor musun? Ben Kuntz'um. Ya ben yenemezsem gideceğim psikoloji. Emin ol bu psikolojidedir. Kötü tarafı da oyuncular da böyle görüyordur. Ben dışarıdan görüyorsam. O yüzden de biraz rahat bırakılması da fayda var Kuntz'un diye düşünüyorum.
Hocam ağzınıza sağlık. Artık klasikleşen salı akşamlarının referans programında bir bölümü daha geride bıraktık. Haftaya görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeni Renault Megane E-Tech. yüzde yüz elektrik gücüyle yeni yolculuklarda görüşürüz.